1,5 yıl önce tanıştığı piyanoda dünya çapında 4 derece aldı. Gaziantep'te yaşayan 8 yaşındaki Meriç Demircioğlu'nun sihirli parmaklarından çıkan notaları ve hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza.
Piyanoya başlayalı 1,5 yıl geçti. Benim babam bir müzisyen, yani piyano benim için hep vardı. Zihnimden parmaklarıma, parmaklarımdan tuşlara, tuşlardan da kalbime giden bir yolculuk gibi müzik.
Bu Rusya'daki yarışmaydı. Ondan sonra İspanya'ya katıldık. Nerede birinci dereceyi aldık. Ondan sonra Rusya'ya katıldık ve şimdi Amerika'ya katıldık. Nerede ikinci dereceleri aldım.